Sırt ya da boyun ağrısı çekmemek için dik oturmak gerekir düşüncesi yanlışmış. Bilim adamlarının yaptığı son araştırmada doksan derecelik açıyla, yani dimdik oturmanın omurgaya fazlasıyla baskı yaptığı belirlendi. Bilim adamlarına göre masa başında ya da bilgisayar karşısında en doğru oturma şekli hafifçe geriye yaslanarak, yani yüz yirmi beş derece ve daha büyük bir açıyla oturmak.
İş yerinde ya da evde zamanının büyük bölümünü oturarak geçirenlere bugüne kadar uzmanlar sırt ağrısı çekmemeleri için hep dik oturmalarını önerdi. Ancak İskoçyalı ve Kanadalı bilim adamları farklı oturma şekillerinin omurgayı ne kadar zorladığına dair bir araştırma yaptı ve bilgisayar karşısında masa başında en doğru oturma şeklinin yüz yirmi beş derece ve üzeri bir açıyla oturmak olduğunu belirledi. Araştırma kapsamında üç farklı oturma şeklinin sırt kaslarına, omurgaya ve omurgadaki disklere ne kadar baskı yaptığı belirlendi. İncelenen ilk oturma şekli yetmiş dereceden az bir açıyla, yani öne doğru eğilerek oturmanın omurgayı nasıl etkilediği oldu. Bu şekilde oturanların sırtın en alt bölümündeki kasları ve tendonları fazlasıyla zorladığı belirlendi. Omurgaya en fazla baskı yapan oturma şeklinin doksan derecelik açıyla, yani dik oturmak olduğu belirlendi. Bu şekilde oturulduğunda omurgadaki diskler üzerinde büyük bir baskı oluştuğu görüldü. Ancak ayaklar yere basarken geriye doğru yaslanarak, yani yüz yirmi beş derece ve üzeri bir açıyla oturulduğunda omurganın, disklerin, kas ve tendonların çok daha rahat olduğu belirlendi. Bu şekilde oturulduğunda omurganın doğal yapısı olan S şekline en yakın halinde olduğu görüldü.